Yeah.
İçine renkli toplar koyalım ve kapatalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceylin Öykü T V'ye hoş geldiniz.
Hedef al.
Bugünkü videomuzda Slither nokta i o oynuyoruz arkadaşlar.
Ateş! Renkli top savaşı başladı. Aa bakın, kurşunlar çok kaygan. Şans varken telleri kurtar.
Ama belki kanalın ismini değiştirebilirim ama çok düşünmüyorum. Belki değiştirebilirim yani bir ihtimal. Onu da kardeşim istiyor diye yani.
Elim çok acıyor.
Arkadaşlar e, bu videoda e, şey yapacağız.
Sakin ol Serkan. Seni kurtaracağım.
Bir tur oynayacağız ve bunu size tavsiye edeceğim.
Seda'nın her zaman böyle acil durumlar için buzdolabında slime olur.
Mesela arkadaşlar bunu istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Mesela ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Soğuk slime'ı yaralanan yere koyalım.
Açık yeşil olsun, bu olsun, bu olsun.
Ve işte oldu.
Hop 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 hop.
Serkan çok daha iyi hissediyor. Morluk bile olmayacak.
<laughs>
Bu slime artık iyi değil. O zaman onu mikrodalgaya koyalım.
Güzel oldu. Şimdi bununla bir tur oynayacağız arkadaşlar.
Bu slime'ı mikrodalgada on saniye ısıtalım.
Ya bir tur yanana kadar oynayacağım.
Artık esnek ve yeni gibi oldu.
Yanarsam yani az da olsa zamanı videonun kapatacağım.
Bir slime yenilemek çok kısa sürüyor. Sahibine git bakalım.
Gel buraya, seni yiyeceğim.
Ne yapıyorsunuz? Gitmeden önce çiçekleri mi sulamak istiyorsunuz?
Yemek. Arkadaşlar yemek buldum. Bayağı büyük bir ganimet aldım.
Çiçeklere susuz kalmaması için daha iyi bir yol biliyorum. Bir bitkiyi yalnız bırakmamamız mı gerekiyor?
Tamam, şimdi büyüyüm. Neyi yiyebilirim?
Öyleyse saksıya ıslak renkli toplar koyalım.
Bunu da yedim arkadaşlar.
Ve su koyalım.
Ben bu oyunda profesyonelim arkadaşlar.
Renkli toplar hidrojelden yapıldığı için toprağı nemli tutacak.
Daha önce oynamıştım bu oyunu. Çok güzel bir oyun.
Renkli toplar saksıda çok güzel görünüyor.
Rahatlatıcı yani.
Sulamaya da gerek yok. Artık gidebiliriz.
Bunu da yiyelim.
Serkan mini slime koleksiyonunu nereye koyacağını bilmiyor. Vay canına, bazı sorunlar var.
Bunu da yiyelim. Arkadaşlar ben bu oyunda hiç zorlanmıyorum gerçekten.
Bu sorunu çözecek harika bir paletim var.
Seni de kapatalım.
Eski bir paletin hücrelerinde kalan makyaj malzemelerini alalım. Bir makyaj pamuğunu tuvalet ispirtosuyla ıslatalım ve paleti temizleyelim.
Bunu da yedik. Arkadaşlar e, bu arada ismimi Ceylin Öykü T V koyacaktım ama Ceylin Y Q Y K bir dakika.
Hücrelere küçük slime'ları koyalım. Vay canına, slime'lar buraya çok uygun oldu.
Q Y K Ü T V oluyor. Ceylin Y K Ü T V olduğu için ismimi tam yazamadığım için ben de isim vermedim arkadaşlar. Daha önce denemiştim çünkü.
Bulaşıkları yıkamanın yeni yolu. Eski bir pofuduk kullanmak.
Daha birinci bile değiliz arkadaşlar ya.
Eski yırtılmış bir pofuduk oyuncağı ıslatalım. Üstüne bulaşık deterjanı koyalım ve sünger yerine kullanalım.
Sen diyeceğim. Aa. Arkadaşlar ya böyle şey olur mu ya? Direkt kaybettim ama ya. Böyle şey olmaz.
Hiç fena değil. Pofuduklar hem ellerimizi rahatlatmak hem de bulaşıkları yıkamak için uygundur.
Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin kısa ama bu bizim de sıkıntı olduğu için bu kadar çekebiliyorum.
Cüzdanımı hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, işte burada.
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hayır, o benim.
Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Üstüne özel bir yıldız koymuştum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir
Yeah.